Selamlar arkadaşlar, harika bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda Instagram'da nasıl ücretsiz ve şifresiz takipçi hilesi yapılır bunu size anlatacağım. Artık bu videoyu izleyen herkes Instagram'da ücretsiz bir şekilde şifresini vermeden tamamen kolayca takipçi miktarını arttırabilecek. Bunun için arkadaşlar tek yapmanız gereken bu videoyu dikkatlice izleyip benimle beraber bütün adımları uygulamak. Gelin şimdi Instagram takipçi hilesi şifresiz nasıl yapılır bunu size anlatmaya başlayayım. İlk olarak size hesabımı göstermek istiyorum. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu hesabı takipçi gönderdikten sonra videodan sonra büyük ihtimalle hesabı kapatacağım. Yani adresi aradığınızda bulamazsanız şaşırmayın. Çok fazla mesaj isteği, takipçi isteği almamak adına bu hesap sadece öyle test amaçlı açtığım bir hesap. Hesabımızın ismini buraya yazdık ve takipçi gönder butonuna tıklıyoruz. Ardından arzuladığın takipçi miktarını seç kısmından istediğiniz takipçi miktarını buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Hepsi %100 olarak geliyor. 50.000 seçerseniz 50.000 tamamı gelecek, hem de Türk ve doğal bir şekilde arkadaşlar. Ben hileyi sizler için defalarca denedim. Çalışıp çalışmadığından emin olmak için ve bu esnada hep 15.000 denedim, 25.000 denedim, 50.000 denemedim. Bu sefer video özel 50.000 deniyorum. Siz de istediğiniz takipçi miktarını seçin ve alttaki mavi renkte takipçilerimi gönder butonuna tıklayın. Tekrardan mavi butona tıklayın. Bunun için buradayım, gönder. Takipçi gönderiliyor. İşlem başlatıldı. Burada çok azıcık bekleyeceğiz. Hilenin kullanımı çok basit arkadaşlar. Zaten %100 Türkçe bir arayüzü var ve ben de elimden geldiğince sizlere en iyi şekilde anlatacağım. Hileyi yapabilmek için tek yapmanız gereken bir şey var. O da beni dikkatlice izleyip benimle beraber bütün adımları yapmak. Son bir adıma geldik. Otomatik doğrulama, evet, başarısız. Şöyle arkadaşlar, hileyi ilk kez yaparken bir defaya mahsus telefon doğrulamasını yapmamız gerekiyor. Bu telefon doğrulamasını belki daha önce yapmışsınızdır. Telefonunuzu bir siteye girersiniz, telefonunuza kod gelir ve bu kod ekrana girdiğinizde hesabınızı doğrulatmış olursunuz. Aynı böyle mantıklı çalışan bir telefon doğrulaması yapmak zorundayız. Bu telefon doğrulaması da şu yüzden gerekiyor. Bir kullanıcı sadece bir hesaba takipçi gönderebilsin demişler. Yani o kadar ücretsiz gerçekten takipçi gönderiyoruz arkadaşlar. Ve hani birden fazla hesabı göndermemizi site istemiyor. Sadece bir hesabı takipçi göndermemizi istiyor. Bunu sağlayabilmek için de böyle bir telefon doğrulama sistemi getirmişler. Biz telefon doğrulaması yapınca bu takipçileri göndereceğimiz hesabı bu telefon doğrulamasını yaptığımız numara ilişkilendirilmiş olacak. Ve farklı bir hesabı gönderirken bizden tekrar doğrulama isteyecek. Fakat telefon doğrulamasını yaptığımız hesabı gönderirken bizden hiçbir zaman bir daha doğrulama istemeyecek arkadaşlar. Sadece bir defaya mahsus. Telefon doğrulamasını yaptıktan sonra arkadaşlar takipçilerimiz direkt %100 olarak hemen anında Hesabımız yükleniyor. Bunu zaten göreceksiniz. Telefon doğrulamasını yapalım. Doğrula butonuna tıklayın arkadaşlar. Arkadaşlar hem bu sayfada hem de size gelecek olan SMS'te bir ücretten söz edilir. Bu ücret hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Yani sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatta Bimcell'se hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Bakın belki bu videoda benim sesimi ilk kez dinliyor olabilirsiniz. O yüzden bana güvenmeniz için size şunun da sözünü verebilirim. Yemin ederim hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, Bimcell'se herhangi bir işlem ücreti talep edilse dahi hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Telefon doğrulamasını yapıyoruz ücretsiz bir şekilde ve ardından hemen elmaslarımız hesabımıza geliyor. Korkulacak hiçbir şey yok. Bana güvenebilirsiniz. Zaten arkadaşlar ücret alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi paylaşmazdım. Paylaşamazdım. YouTube bile buna izin vermezdi. Ben zaten böyle bir sorumluluk almazdım. O kadar abonem var arkadaşlar. Böyle bir sorumluluk gerçekten ben de almazdım. Yalan söyleyecek hiçbir halim yok. Ama yapabilecek bir şeyim var. O da telefon doğrulamasını yapmak. Siz de telefon doğrulamasını benimle beraber yapın. Bu beyaz alana telefon numaranızı yazın ve devam et butonuna tıklayın. Ardından telefonunuza gelecek 4 tane kodu bekleyin. Satın al butonuna aldırış etmeyin çünkü bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, Bimcell olduğu müddetçe herhangi bir işlem ücreti alınmıyor arkadaşlar. Size de buton satın al olabilir. Bunu size söyleyeyim. Yani kısacası hileyi Türkiye'den yapıyorsanız gönlünüz rahat olsun. Kod geldi. Telefonuma gelen kodu buraya giriyorum. Ve ardından satın al butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Siz de telefonunuza gelen 4 tane kodu buraya yazın ve satın al butonuna tıklayın. Ve site beni böyle bir sayfaya yönlendirdi. Sizi de böyle bir sayfaya yönlendirecek. Tebrikler yazıyor. Telefon doğrulaması başarıyla ücretsiz tamamlandı. Hesap takipçi hile deneme 999, takipçi 50.000 aynen yaz seçtiğimiz gibi, ücret 0, hat Türk Telekom, altta da bahsi geçen 139 TL sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınır. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatlarından hiçbir ücret alınmaz denilmiş. Aynen arkadaşlar, benim size söylediğim gibi burada da böyle bir bilgi geçilmiş. Size böyle bir telefon doğrulamasını yaptıktan sonra böyle bir sayfa yönlendirecek. Ve bu sayfadan sonra zaten takipçiler hesabımıza gelmiş olacak. Şimdi hesabı geri döneceğiz fakat dönmeden önce son kez şunu söylemek istiyorum. Hala telefon doğrulamasını yapmadıysanız arkadaşlar lütfen yapın. Bu hileyi kaçırmayın. Böyle bir hile bir daha gelmez arkadaşlar. Bilmiyorum, belki bu video çok fazla yayında da kalmayabilir. Ne kadar çok talep göreceğini bilmiyorum. O yüzden sizden garip bir şey isteyeceğim. Bu videoyu paylaşmayın. Bu videoyu herkes, hileyi herkes bilmesin. Çünkü gerçekten gerçekten harika bir hile. Hem ücretsiz hem şifresiz hem de gerçekten çalışıyor. O yüzden böyle bir hile gelmişken sakın sakın kaçırmayın arkadaşlar. Telefon doğrulamasını yapın. Risk alın, cesur olun ve telefon doğrulamasını hemen yapın bir defaya mahsus ve takipçilerin hesabınıza geçtiğini görün. Sadece bir defaya mahsus bu arkadaşlar. Hileyi sadece risk alıp cesur olabilenler yapacak. Ben yaptım. Umarım siz de yapmışsınızdır ve umarım istediğiniz takipçiler hesabınıza gelmiştir. Şimdi arkadaşlar hesaba dönüyorum. 0 takipçimiz vardı. Sayfayı yenileyeceğim. Bakalım takipçilerimiz hesabımıza yüklenmiş mi?
Buradan yeniden yükle yapıyorum. Yükleniyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğimiz takipçiler hesabımıza telefon doğrulamasını yaptıktan sonra yüklenmiş. 50.100, hatta 100 takipçi herhalde fazla kaçmış. 50.100 takipçimiz var. 50.000 takipçi istemiştik. Hepsi tamamen gelmiş arkadaşlar. Burada da bildirimlerde de zaten görünüyor. Buradaki arkadaşların isimlerine sansür koyarım. Görüldüğü gibi arkadaşlar takipçilerimiz hesabımıza yüklendi. Burayı da gösteriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.